Arkadaşlar biz bugün birlikte çok farklı bir şey yapacağız. Ee, bilirsiniz futbolcu kartı diye bir cebinden alalım. Heh. Diye, e, futbolcu kartı diye bir kartlar var. Şöyle. Ben bugün bende olan kartları göstereceğim. Ben bunun delisi değilim. Hastası değilim. Ama böyle biriktirdiğim, biriktiriyorum yani. Ee, bunu deli gibi biriktirenler var, var. Böyle beş bin, on bin toplayanlar var. Cidden çok şaşırıyorum. Ben de bir yüz, yüz elli, iki yüz vardır. Ee, ben tanıdığım futbolcuları ayrı ayırdım. Bir de tanımadıklarımı ayırdım. Şimdi onu size gösteriyorum. İlk önce tanıdıklarımı göstereceğim. Ronaldo, Ronaldo, Lewandowski, Haaland, yine Ronaldo, Messi, Martinez, bunu görmüştüm. Neymar, yine Lewandowski, sonra e, Salah, sonra Maradona, İbrahimovic, Haaland, Moreno da duymuştum. Bir de Messi. Şimdi tanımadıklarım. Burada bir oyuncu var. Şu Pierre, Fabian, Broni. Broni ismini bile doğru söylemiyorum yani. Burada böyle bir Parazo var. No, sonra Nikola var. Dur. Nikola var. Ondan sonra Mikel var. Şu telefonu şuraya koysam daha iyi görebilir misiniz? Görüyor musunuz mu acaba bilmiyorum. Şöyle şunları alayım. Elime tamamen. İnşallah kayıt gitmez. Bakayım, tamam, hala duruyor. Ee, burada Hakimi diye bir şey var. Sonra şöyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Şöyle. Şunları bilmediklerimi koyayım. Sonra burada Pedri diye bir şey var. Sonra Niko, bilmiyor bunları yani. Böyle bir şey var. Sonra burada böyle bir oyuncu var. Sonra burada böyle bir oyuncu var. Bu Uğurcan Çakır Türk kaleci futbolcuymuş. O yüzden bunu tanıdıklarıma koyayım. Tanımıyorum ama Türk olduğu için şey, böyle bir şey var.
Sonra bunu kim tanımıyorum ama bu da duruyor. Sonra yine böyle bir şey var. Sonra yine Nicolo. Sonra böyle bir şey var. Görebiliyorsunuz. Recep. Recep değil bu arada ama. Şöyle bir şey var. Milik var. Şöyle bir şey var. Sonra şöyle bir şey var. Kolum ağrıdı. Böyle bir şey var. Böyle. Sonra şöyle göstereyim. Sonra burada bir Türk var. Bunu tanımıyorum. Sonra burada böyle bir şey var. Orada da böyle bir şey var. Sonra Christian diye bir var. Karım var. Benim de karım. Hah, nasıl espri? Karım yani. Şöyle bir şey var. Sonra bunlar gümüş kart. Zico diye bir şey var. Şöyle sonra burada yine karım var. Burada Carlos var. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani bu dediğim gibi kartlara hasta değilim ama öyle biriktiriyorum. Neyse, bay bay.